Evet sayın seyirciler, ben CASIO. Şimdi yanında bulunduğunuz konuğa bir iki soru soracağım. Konumuz Nurtaç. Buyurun Bay Ahmet Bey. Gelin kameraya dönün. Gelin gelin gelin. Kendisi Ahmet. Kapaklının Ahmet'i.
Hmm.
Ahmet Bey, Nurtaç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Nurtaç çok güzel, çok.
Nurtaç adam değil.
Yok, yok, yok.
Değil değil. Bir şey söyle ya. Nasıl biri?
Şöyle. Hmm. Altın, altın, altın kalpli.
Nurtaç, iyi düşün.
Hmm. İyi düşün bak.
Bana göre biraz ipnenin teki gibi geliyor.
Yok, yok, yok. Sertaç, Nurtaç bunlar.
Ben buradaki Nurtaç'ı diyorum ha. Hani babası, babası mobilyacı.
Evet. Onlar altın kalpli. Ben efendim.
Değil mi sence? Ya şu Nurtaç'a söyle bir şeyler be. Küfür mü edeceksin, ne edeceksen et.
Şöyle edemem. Ben altın, altın, altın kalpli.
Nasıl biri? Nurtaç, iyi düşün.
Evet. İyi düşün.
Nurtaç mı altın? Peki niye altın kalpli?
Evet. Çünkü Nurtaç çok iyi insan. Sertaç, Nurtaç.
Ya iyiliği boş ver. Neden iyi insan? Bir şeyler söyle. De ki şundan iyi de, bundan iyi de. Para mı veriyor sana?
Mesela ya
Bana göre puşt yani. Bir numaralı puşt adam değil. Pezevenk. Yani ben olsam selam vermem. Artık geberteceğim o Nurtaç'ı var ya. Bir şey söyle şu Nurtaç'a.
ben, ben, ben onu
Küfür et, bir şey söyle.
o Nurtaç var ya, altın, altın kalpli.
Hala diyor altın. Bir dakika.
Altın.
Ne altını ya? Bana, bana sorarsan öküzün teki ya. Yani ben o adama selam vermem. Selam. Hadi oğlum bir şey söyle şu Nurtaç'a.
Baba, bak bak bak.
He. Bakıyorum.
Sertaç altın, altın kalpli.
Tamam.
Ben bunu böyle bilirim.
Nurtaç, Sertaç'ı ben tanımıyorum. Sen Nurtaç'a dön.
Hı. Nurtaç altın kalpli.
Kameraya dön.
Baba bak. Hı.
He.
Hı.
Peki Nurtaç hakkında bir şey söylemeyeceğim mi?
Bak. Söyleyemem. Nurtaç'a ben kıyamam. Kıyılmaz yani.
Olmuyor be Nurtaç. Ne yapıyorsam sövdüremiyorum sana var ya.
Olmuyor. Ben Nurtaç'a kıyamıyorum.
Pezevenge ne yaptıysam halbuki sen var ya yani nasıl diyeyim sen sen adam değilsin ama sövdüremiyorum. Ama biraz daha deneyeceğim. Dur bekle. Ahmet şu Nurtaç'a bir söv de görsün Nurtaç seni.
Bana ne şimdi?
Dinleyecek çünkü bunları.
Bak. Nurtaç var. Siz ne yaparsanız yapın ama ben söylemem. Nurtaç'a kıyamam yani. Nurtaç'a kıyılmaz. Çiğ yumurta koyulmaz.
Olmuyor Nurtaç. Götümü yırtıyorum adam sövmüyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bu sen kendini işaret etme. Bu, bu video Nurtaç'ın videosu. Ahmet bir kere daha soruyorum.
Nurtaç altın kalpli. Ben ona kıyamam bak.
Hadi bir şey söyle. Ya Nurtaç bari sen sen söyle sözsüz şuraya.
Peki peki. Peki. Ramazan da şimdi sen bak.
Ramazan'ı bırak. Şimdi sen, sen Nurtaç'la ilgili bir şey söyle.
Baba bak baba.
Bana bak bana.
Nurtaç var ya efendi altın kalpli.
Heh.
Ben kıyamam ona.
Peki para veriyor mu sana?
Vermese de yine iyi insan.
Peki seni sana bir şey yediriyor mu?
Ya yedirmese de ben menfaatçi değilim bak.
Peki sana bir don gömlek alıyor mu?
Ya almasa da yine ben kıyamam yani. Bu Nurtaç neden kıyamam?
E o zaman sen bu adamın neyini methediyorsun?